Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizleri Magnus Tour'un ikinci turnuvası olan Rapid Challenge'ın çeyrek finaline götürüyorum ve çeyrek finalde Magnus Carlsen'in rakibi Wesley So oldu. İlk oyun gerçekten ilgi çekiciydi, o yüzden sizlere göstermek istiyorum. Aynı zamanda bir duyurum var. Belki e, karşılaşmayı takip etmişsinizdir. Arjantinli V I M Ajelen Martinez'le oynamıştım canlı yayında ve altı üç kazanmıştım. Bunu gören başka bir Arjantinli V I M, Ajelen'in arkadaşı bana meydan okudu ve o karşılaşmayı da tarihiyle birlikte sizlere Instagram'ımda duyurmuş olacağım. Instagram'da Sabcona'yı takip ederseniz hem ismi hem de tarihi öğrenmiş olursunuz diyelim ve bu oyuna da geçelim. Evet, burada Carlsen oyuna D dört ile başlıyor ve at F altının ardından C dört, E altıya da normalde aslında atın, e, F üçe gittiğini görüyoruz ve herkesin at C üç ve fil B dörtten çekindiğini görüyoruz ama Carlsen burada at C üçü oynamış oldu. Fil B dört ve Nimzo Hint'i artık masada görmüş oluyoruz. At F üç, kısa rok ve fil G beşin ardından C beşte merkeze bir saldırı var şimdi burada. Kale C bir ile e, C üçteki at desteklenmiş oldu. C çarpı D dört, at çarpı D dört ve H altının ardından fil H dörde gidince de merkeze bir saldırı var artık. Burada siyahlar D beşte merkezi ele geçirmek istiyor. C çarpı D beş ve normalde alınabilir bir piyon ama öncelikle buradaki açmaz, e, ve fil çarpı F altı fikirlerinden kurtulmak için öncelikle G beş oynandı ve devamında da fil G üçe gidince vezir D beş oynanılabiliyor. At D beşi alamıyor çünkü bir açmaz var. Bu sebeple rahat rahat artık vezir D beşi D beşte oturmuş oldu ve aynı zamanda A ikiye de bir bakış atmış oluyor. E üç ile hem filin önü açılmış oldu hem de, e, ileride belki vezir A beş fikirlerinden sonra şahın E ikiye gitme varyantları düşünülmüş oluyor. Vezir A ikiye aldı ve aynı zamanda B ikiye de bakmış oluyor. O yüzden vezir C iki. Beyazlar piyon kaybettiler fakat bunun karşılığında da aktif bir konumu elde etmiş oluyorlar. Aynı zamanda vezirin H yediye bakması önemli çünkü H dörtten sonra eğer H hattı açılırsa burada etkin bir beyaz konumu görebiliriz. Evet, burada aynı bu konum Magnus Carlsen ile Ding Liren arasında Sinquefield Cup'ta iki bin on dokuz Ağustos ayında oynanmıştı ve, e, berabere bitmişti yanlış hatırlamıyorsam. Burada Ding Liren'in at D beş oynadığını gördük. At D beşten sonra H dört ve hemen tabii ki H hattından beyazlar oynamaya çalışıyor. Fakat burada vezir C ikiden sonra, e, tabii ki H dördün fikir olarak yine kaldığını söyleyebiliriz. Ama fil çarpı C üç oynamayı tercih etti Wesley So. Vezir çarpı C üç, At E dörde gitti ve at E dörtten sonra vezir C ikiye dönüyor. Şimdi öncelikle bir vezir A beş, iyi ki E üç oynamışız ki burada şah E ikiye saklanabiliyor. Şah E iki, at G üç, H G üç ve şimdi tabii ki burada vezir H yedinin her zaman olabileceğini görüyoruz. O yüzden H altının korunması gerekiyor. Şah G yediye gitti ve şah G yediden sonra da F dört oynanmış oldu. F dört çok kritik ve bilgisayarın önerdiği tek hamle belki de. Çünkü hem F G beş istiyorsunuz siz hem de aslında hem atınıza, e, F üçü açmış oluyorsunuz ya da şahın F ikiye gittiği varyantlar var ki filin önünden çekilebilsin. Buralar çok kritik. Aslında bilgisayarla bakıldığı çok belli. Çünkü masa başında buna belli bir zaman harcamanız gerekirdi aksi takdirde. Ve F dörtten sonra belki oyuncular bir noktada masada yalnız kalıyor olabilirler. Çünkü Wesley So düşündükten sonra burada fil D yedi hamlesini oynamış oldu. Tabii ki bu konumda, e, bu piyon yapılarına karşılık diğer, e, beyazın piyon yapısına karşılık siyahın piyon yapısı çok daha iyi. E, ve eğer burada değişimler gerçekleşirse, belki de vezirler, e, kırışılırsa bir noktada beyazların, e, hiçbir atağının kalmadığını ve siyahların bu noktada kazanca geçebileceğini görebiliyoruz. Tabii ki bu taşları da hızlıca oyuna, e, sokarlarsa. Fil D yedinin amaçlarından bir tanesi vezirin A dörde konabilmesi, aynı zamanda kalenin de C sekize konulması. Tabii ki siyahlar yavaş yavaş gelişimini sürdürmüş oluyorlar ama buna karşılık, e, beyazlar buna pek izin ver, e, vermek istemiyor ve B dört oynuyorlar. B dörtten sonra şimdi o piyon yine boşta, vezir çarpı B dört alınabiliyor ki Wesley So da aynen böyle oynadı. Vezir çarpı B dörtten sonra artık A ve B piyonu çıkmaya hazır görüyor, gözüküyor destekli olarak ama tek bir işimiz daha var siyahlarda, o da beyaz veziri bir şekilde kendi vezirimizde değişmek ya da daha iyisini yapabiliyorsak daha iyisini yapmak tabii ki. Vezir çarpı B dörtten sonra F G beş ve burada Wesley So ilginç bir hamleye imza atıyor ve kale C sekiz oynuyor. Buradaki veziri istiyor. Evet, tabii ki burada büyük bir atak var. Ee, hemen dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi belki de G çarpı H altı hamlesi ve G çarpı H altıdan sonra acaba, e, e, burada beyazlar atağını devam ettirebilecekler mi? Çünkü G çarpı H altı çok güzel. Evet, bir piyon almış oluyorsunuz ve o piyonunuz aslında vezire daha yakın olmuş oluyor. Fakat H hattını da kapatmış oluyorsunuz. Aynı zamanda vezir kaçtığı zaman bir noktada burada kale çarpı, e, C bir hamlesi de gelmiş olacak. Belki daha da fazlası var. Vezir D birden sonra belki, e, vezir B iki hamlelerinden sonra siyahların çok daha iyi bir konuma geçtiğini görebileceğiz. Bu sebeple Carlsen Bunu hesaplamış olacak ki daha önceden. Kale C sekize hemen G çarpı H altı oynuyor. Şah sekize de burada çok güzel bir vezir fedasına imza atıyor ve vezir çarpı C sekiz alıyor. Fil çarpı C sekiz, kale çarpı C sekiz bu konum. Beyazlar adına bakarsanız bir şekilde ya H altı sayesinde kazanç olacak ya da A ve B piyonları ilerleyince burada gerçekten çok e, kolay bir siyah galibiyeti olacak. Bakalım hangisini göreceğiz. Şah H yediye gitti ve Şah H yediden sonra şimdi çok kritik bir hamle var ve e, sizler de isterseniz bu kritik hamleyi durdurup bulabilirsiniz. Ve bu hamle at F üç. At F üç çok önemli. Belki siz şah F iki ve devamında şah G bir saklanmaya çalışıyorsunuz. Fakat bu pek mümkün olmuyor çünkü bunu kesen çok güzel bir vezir D iki hamlesi var. Şah G bire gittiğinde de vezir E üç alınmış oluyor. Bu sebeple siz şah H yediden sonra at F üç oynuyorsunuz. At F üç hem bir atak hamlesi, burada at G beş istiyorsunuz, hem de at D ikiyi savunmuş oluyor. O yüzden şah F iki oynadığında aslında siz artık vezir D iki oynayamamış olacaksınız. At F üçten sonra burada F altı ile tabii ki at G beş hamlesi kesilmiş oluyor. Şah F ikiye gitti. Vezir B ikiden şahladı ve file iki kapatıldıktan sonra tabii ki bu fili bir süreliğine kullanamayacağız açmazda ama onun dışında kalenin de belki daha aktif karelere gidebileceğini görüyoruz. Şimdi burada Wesley So anladı ki sadece vezirle bu iş olmayacak. En azından atı oyuna sokmamız gerekiyor ama at oyuna girdiği takdirde A sekizdeki kalenin düşmüş olduğunu görüyoruz. Fakat yapacak çok da fazla bir şey yok. At A altı ile bir kale fedası geliyor Wesley So'dan ve kale A sekizin ardından da at C beş hemen yardıma koşuyor bu at. Ve şimdi burada e, at D üç gibi bir hamle istenmiş oluyor. At D üç tabii ki devamında buradaki filin düşmesi anlamına da geldiği için aslında çok zor bir varyant. Çünkü at D üç ve şah G bir'in ardından vezir E iki, e, beyazlar aslında tam olarak istediğini elde etmiş oluyor mu? Tam emin değiliz ama eğer siz at D üç hamlesini tutmak için burada e, Carlsen gibi kale D bir oynarsanız da burada şah H altı gibi bir hamle var ve şah H altıdan sonra belki de kale D dörde gidecek ve devamında buradan mat etmeye çalışacak. Fakat Wesley So bu varyantı tercih etmedi ve at E dört gibi bir hamle oynadı. At E dörtten sonra artık hem G üç isteniyor hem de şah bir yere kaçtığında aslında özellikle G bire kaçtığında E ikinin düştüğünü görüyoruz. Şah F bire kaçsaydı da burada at G üç de yine aynı şekilde E ikinin düştüğünü görürdük. Ve bu sebeple belki de siyahlar konumda kazancı elde etmiş mi diye bakıyoruz. Şah G bire gitti ve şah G birden sonra vezir E ikiye burada mat atakları çıktığı için En azından kendine bir e, güvenli bir kare açmak için burada F beş oynamayı tercih ediyor siyahlar ki bunu aldığında devamında şah bir şekilde F altıdan kaçabilsin. Çünkü burada bir atla şah varyantları var şah G altıdayken ve artık at E beşi korumamış olacak, bir noktada e, saklanmış olacaklar. O yüzden F beşten e, sonra aslında burayı almaya yelteniyor ve e, beyazların da tabii ki yine fil D üç gibi düşünceleri var ama fil D üçten sonraki Carlsen oynadı. Fil D üçten sonra F iki karesinin boş olduğunu görüyoruz. Şimdi burada vezir F iki ve devamında vezir G üç alınma ihtimalleri var ki aynen böyle oluyor. Vezir F iki ve şah tabii ki burada H ikiye gitse birazcık sıkıntı yaşayabilir vezir e, G üç hamlesinden sonra. Bu sebeple şah H bire gitti. Siz at G üç alsanız da şah H ikiye saklandığı için tempo burada beyazlarda kalacak. O sebeple şah H bire hemen vezir E üç oynanmış oldu. Şimdi isteklerden bir tanesi tabii ki burada at F iki oynamak ve bir e, çatal, bir beynel atmak aslında. O yüzden mecburen tabii ki buradaki fili o atla değişmiş oluyoruz ama tabii ki beyazların lehine bu. F çar-, fil çarpı E dört, F çarpı E dört ve artık kalenin de hattı açılmış oldu. Tabii ki burada e, şunu e, söylemek gerekiyor. Burada at G üç alabileceği için vezir G üç yerine öncelikle vezir E üç almayı tercih etti ve devamında aslında hem at F iki hem de at G üç tehditlerini aynı anda tutmak istiyor burada Wesley So ve vezir E üçten sonra fil çarpı E dört, F çarpı E dörde de at rahatsız ediliyor ve kalenin de hattı açılmış oluyor. Ee, kale D yedi ve şah G altıya gittikten sonra kale G sekizi tahtada görmüş oluyoruz. Yapacak çok da fazla bir hamle yok aslında. Çünkü e, şah F altıdan sonra da aslında e, olayın mata gittiğini görüyoruz ama şah H altı, şimdi belki şah F altı ile başlayabiliriz. Şah F altıdan sonra bunun hemen H yedi ve H sekiz çıktığını görüyoruz. Şah H beşe gitseydi yine H yedi H sekiz varyantları var. Şah H altıyı mecburen belki almak zorunda kalırdı. Ona da öncelikle bir kale H sekiz, şah G altıya gittiğinde de tabii ki kaleyi tekrardan dönsek şah H altıya gidecek. O yüzden hiçbir anlamı yok. En azından bu hattı açmış olduk. Burada da çok basitçe bir at E beş hamlesi var. Şah tabii ki buraya giderse kale G altılar var. Şah eğer F altıya giderse de burada at e, G dördün en basitinden bir çatal olduğunu görüyoruz ama zaten kale G sekizden sonra da oyun sekiz hamlede mata çıkıyor. Bu varyantları hesaplayan Wesley So da burada birazcık düşündükten sonra oyunu terk etti ve çeyrek finalin ilk karşılaşmasında e, Carlsen'in çok güzel bir galibiyet aldığını söyleyebiliriz. Umarım sizler de benim kadar keyif almışsınızdır diyorum.
Evet, beni daha fazla ana sayfanızda görmek için ve bu tarz satranç içeriklerini görmek için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.